Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan muhteşem e, görüntüleriyle, e, güzelliğiyle yepyeni fotolar paylaştı ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak için bir video haline getirdim ve sizlerle paylaşıyorum. E, kendi fotoğrafını pozalarıyla, e, muhteşem giyimiyle e, sizler için fotoğraf paylaştı Instagram'ında. Ben de bunu sizlere iletiyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Ayşe, Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bildirim zilini açık tutun ki her şeyden anında haberiniz olsun. Hoşça kalın.